Gerçekten tam bir izin günü ama gerçekçi bir izin günü bu. Herkese selam. Duştan çıktım ve saçlarımı tarayacağım. Saat 4'e geliyor. 20 dakika sonra saat 4. 7 gün bu hafta 7 gün aralıksız çalıştım ve çok yoruldum. Çünkü shiftim değişiyor. Bir ay cuma, cumartesi ve bir ay pazar, pazartesi izin yapıyorum. Bu yüzden de bazı aylar 7 gün aralıksız çalışmam gerekiyor. Otomatikman bazı aylarda 3 gün çalışıp izin yapıyor gibi oluyorum. İşte bu 7'nin vurduğu zaman da çok yoruluyorum ve bugün saat 12-1'e kadar uyudum ve saat 2'ye kadar falan yataktan çıkmadım. Bu arada kullandığım şey bu Gliss'in Aqua Revive sıvı saç bakım kremi. Memnunum çünkü saçlarımı duştan sonra açarken, tarakla açarken yardımcı oluyor. Görüyorsunuz zaten saçlarım çok uzun ve bunu şeysiz açamıyorum. Yardımcı bir şeysiz açamıyorum. Saat 3'ü geçti ve benim daha kahvaltı yapmadım. Kahvaltı yapacağım ve canım şey çekiyor. French toast ama böyle düz normal tost ekmeğine tostumu yapıp yumurtaya banıp kızartıp yiyeceğim. Yanına da belki biraz salatalık falan keserim. Şey düşündüm. Acaba hiç böyle kahvaltı bile yapmayıp akşam düz yemek mi yesem? Sonra dedim ki ya bir hafta sonun var. Güzelce kahvaltını yap. O yüzden yapacağım saçımı taradıktan sonra. Çabuk açılıyor bence bununla beraber. Ben gerçekten kolay tarama, bakım spreyi falan kremi kullanmadıkça saçlarımı açamıyorum. Şu ses. Terapi. Duş alırken bir tane playlist var. Bu playlisti açıklamaya ekleyeceğim. Uzun zamandır bunu duş almıyordum. 90'lar pop ve böyle her şarkı 1,5 dakika falan var. Belki de bir dakikadır. Tık tık geçiyor. Bayağı güzel şarkı söyleye söyleye duş aldım. Pazara yakışır bir şekilde. Bu ara çok fazla saçım dökülüyor. Acaba sonbahar geldi diye mi? Çünkü bugün 1 Eylül ve bugün sonbahar geldi bildiğiniz. Hava o kadar kapalı ki. Ben zaten bu hafta sonu dışarıya çıkmayacağım demiştim. Böyle 7 gün aralıksız çalıştığımda çok fazla tercih etmiyorum. Böyle bir şey olmadığı sürece çıkmak istemiyorum. Bir plan özellikle yapmadıysam böyle. O yüzden bir baktım hava da kapalı. Dedim ki tam böyle pijama giyip evde güzel güzel kahve içmelik bir gün.
Evet, saçımı taradım ve çok fazla saçım dökülüyor. Bu niye oluyor böyle? Görebiliyor musunuz? İnternette de bir şey izledim. Instagram'da mı TikTok'ta mı hatırlamıyorum. Bu değişik manifest sayfaları falan atmış. Saçınızı klozete atmayın. DNA'nız gidiyor falan. Ben zaten atmıyordum. Banyo çöpüne atıyordum da. Şimdi diyorum ki acaba çöpe atmak da mı? Yani ne yapacağız? Tam doğaya mı atayım? Ne yapayım? Kendim bir yere mi bırakayım? Aklımı bulandırıyorlar. Neyse, sinirlenmeyeceğim. Düz bir argan yağı süreceğim. Bunu BBU'dan almıştım gratisten. Ne zaman aldım? Niye aldım hatırlamıyorum. Galiba indirimde kasa kenarında görüp almıştım. Şimdi saçlarıma biraz argan yağı sürüyorum. Şuralarına da süreceğim. Islakken sürüyorum ki hafif kurumasını da beklemiyorum. Çünkü ondan sonra saçıma çok ağırlık yapıyor. Güzel bir kahvaltı yapayım. Lütfen, lütfen, lütfen. Evet, bitti. Ama ne bitmedi? Cildimdeki süreç bitmedi. Maske yapmak istemedim. Maskeyi belki gün içinde başka bir ara yaparım. Şu an çok aç olduğum için bunu ayıracak bir vaktim yok. Yok. Duşta yüzümü Garnier'in bu nemlendiren temizleyicisiyle yıkadım. Buna bayağı memnunum ki bence bitti sayılır ve yenisini alır mıyım? Evet, alırım. Bir tane toniğim vardı. Toniğimi şu kaba koydum çünkü toniğimin fısfısını başka bir şeye takmak zorunda kaldığım için o da az kalmıştı. Hemen böyle bir pratiklikle bir şey yaptım. Şimdi bu tonikle yüzümü iyice temizliyorum. Gerçi zaten duşta detaylı bir <clears throat> yüz temizliği yaptım. Yani güzelce. Toniği sadece yüzünüze mi sürüyorsunuz yoksa boynunuza da kullanıyor musunuz? Ben kullanıyorum. Buralarımı da temizlediğime göre. Evet, bu da bitti. Şimdi ne yapıyorum? En sevdiğim nemlendiricim bu Maruderm. Bundan çok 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 memnunum. Hemen bununla yüzümü nemlendiriyorum. Ve bitiş. O kadar büyük bir şişesi vardı ki ve ben bunu gerçekten çok uygun almıştım ve çok bereketli bir ürün. Asla bitmiyor. Böyle yanıma seyahat boya falan koydum bunu, bazen yanıma götürüyorum. Şişesi büyük olduğu için taşıması zor. O yüzden bu sadece evde duruyor. Böyle küçük paketlere koyup yanımda taşıyorum. Ve benim cildime kesinlikle iyi geliyor. Güzel.
Evet, bitti. Ekmeklerimin yanlarını kesip böyle biraz hardallı, rençli, dana macar salam ve kaşarlı bir sandviç yaptım. Bir tane böyle salatalık kestim küçük. Sumak ve değişik bir baharat ve limon koydum. Yumurta çırpıyorum. Bunu bunun içine koyup hemen tavaya koyacağım. Bir de kendime kahve yapıyorum. Bu ikisi çok güzel değiller mi ya? Size tostumu göstereyim. Arkadan çamaşır makinesi çalışıyor. Sesini duyuyor musunuz? Gerçekten tam bir izin günü ama gerçekçi bir izin günü bu. Anladınız mı? Temizlik yapıyorum. Aslında evi temizlemiştim. Ama dedim ki salonum çok fazla tozlanmış ve koltuğum çok fazla yine tozlanmış. Bunları temizleyeyim. Şimdi koltuğu süpürdüm ve birazcık mola verdim. Molam bitti. Slipiyle koltuğu sileceğim. Gerçek bir izin gününde pazar günü ne yapılıyor'nun artık son partındayız. Çünkü şu an saat akşam 10, saat 8, 8.30'a kadar Muhteşem Yüzyıl oynadım. Bir ara ayaklarımı tuzlu suda beklettim ama onu çekmedim. Neyse saat 8.30 gibi dışarıya çıktım. ATM'ye gittim çünkü ATM'de halletmem gereken birkaç işim vardı. Sonra markete gittim. Marketten alışveriş yaptım. Eve geldim. Pesto falan almıştım. Pesto sosu.
Şarap koydum kadehime. Bir kadeh şarap. Yanında pesto soslu parmesanlı bir makarna yaptım. Ve yanına da bu bir tane salatalık şeyi var. Salatalıktan yapılan bir salat daha sadece. TikTok'ta da bayağı akım olmuştu. Onu böyle kendi kafama göre yaptım. Salatalıkları böyle ince ince doğradım. Ondan sonra üstüne biraz susam, soya sosu koydum. Kendimce hardal ve biraz da ranch sos ekledim. Bir de zeytinyağı. Onları yiyeceğim. Hadi size bunu göstereyim bu arada. Bence bakın. Güzelse de bunu belirteceğim. Siz de yapın. Makarnamın mük durması gerçekten çok iyi duruyor ve şu an tek istediğim bunu yemek. Pesto sosuyla yaptım bunu. Ondan sonra üstüne de parmesan koydum. Burada şarabım var. Şarabımı Bozcaada'dan almıştım. Burada da bu salatalık. Biraz sulandı sadece. Neden böyle oldu bilmiyorum. Galiba salatalığın suyundan kaynaklı oldu. Evet, bunları yiyeceğim. Size tadarak başlayayım bence videoya. Nasıl olmuş bir bakalım. Bu arada bu makarna da Barilla'nın fettuccine makarnası. Pahalı bir tane var ya, İtalyan, ondan. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Sadece pestosunu biraz az koymuşum. Makarnayı az yaptım diye. Çünkü geçen bir paket makarnadan almıştım. Tek yaşadığım için bunu azar azar yapıyorum. Kalanı koymuştum. Sandım ki az sos koymalıyım. Hepsi şahane olmuş. Böyle mutlu oluyorum. Güzel yemek olunca, yapınca.
Eyvahlar olsun. Nesi varmış?
Tillahi bilmiyorum sultanım.
Arkadaşlar ben yemeği yedikten sonra böyle yanaklarım kızarmaya başladı. Gerçekten yarım kadeh şarap içtim ve şarap ve makarna içtikten sonra benim yüzüm hep böyle kızarıyor. Ne alaka, değil mi? Neyse, çok güzel bir yemek yedim. Saat 23:24 oldu. Çünkü ben direkt yemeği bitirir bitirmez kameraya konuşmak istemedim. Birazcık keyfim böyle onun tadını iyice hissedeyim istedim. Şimdi biliyorsunuz ki tekrar Muhteşem Yüzyıl izlemeye devam edeceğim. Çünkü bugün sadece Muhteşem Yüzyıl izledim. Başka hiçbir şey yapmadım. Netflix'e para veriyorum, Mubi'ye para veriyorum, ona buna para veriyorum, Prime var falan. Ama Muhteşem Yüzyıl YouTube'dan. Devam yani. Taktım çünkü. 30 mu? 30 bitiyor şu an. Böyle bütün gün izin gününde ne yaptın deseler, hani kendine ne kattın? Abi Muhteşem Yüzyıl izledim. Mükemmel. Eylül geldi. Hoş geldin Eylül. Bizim böyle ruhumuza iyilikler getir dedim. Ve Muhteşem Yüzyıl izledim. Tam bir sonbahar aktivitesi. Bahar ve Kızılcık Şerbeti başlasın istiyorum. O başlayınca Muhteşem Yüzyıl'ı böyle atacağım.
Gerçi yine izlerim. Çok sarıyor. Niye izlememişim ki bu zamana kadar? Siz izlediniz mi Muhteşem Yüzyıl'ı? İzlemediyseniz siz de benimle beraber izlemeye başlayın. <laughs> Neyse saat 23.25. Bakın bir dakika geçmiş bile. Acaba kitap mı okusam diye düşünüyorum. Kitabı o kadar çok öteledim ki okuyasım da yok. Birazcık ne yapacağımı düşüneceğim. Saçlarım kabardı. Düzelteyim. Ben kitap okumayacağım. Kitap okursam şu an uyurum. Biraz daha dizi izleyip bugünkü izin günümü kapatmış olacağım. Yarın birkaç tane planım var. O yüzden yarına böyle güzelce iyi bir uyku alıp uyanmak istiyorum. Bir izin günümde yaptıklarımı, özellikle gerçekçi bir şekilde yaptıklarımı sizlere aktarmaya çalıştım. Bu tarz videolar hoşunuza gidiyor mu? Beğeniyor musunuz? Benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda, vlogda görüşmek üzere.